Herkese merhaba. Bugün birlikte altıncı sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularına bakacağız. Haydi başlayalım. Evet, aşağıdaki atasözlerinden hangisi farklı bir düşünceyi savunmaktadır? Atasözleri ve deyimlerden bir sorumuz biliyorsunuz. Sıklıkla çıkan bir konudur. Bakalım. Rüzgar eken fırtına biçer. Yani rüzgar ekiyorsan fırtına biçersin, karşılığını o şekilde alırsın. Tamam. Öfkeyle kalkan zararla oturur, oturur. Burada da yine öfkeyle kalkıyorsan eğer zararla oturursun, yine karşılığını aynı şekilde alırsın. Bakın bu ikisini eşleştirebiliriz, değil mi? Keskin sirke küpüne zarar verir. Yani sirke keskin olursa bulunduğu kaba, küpüne, yani aslında burada insan sinirli olursa kendine zarar verir demek istiyor. Yine aynı düşünce. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Bu yalan söyleyenin gerçek olan düşüncenin, gerçek olan şeyin er ya da geç ortaya çıkacağını söylüyor. Cevabımız bunun için B seçeneği. Diğer soruma geçtim. Evet, aşağıdaki cümlelerde geçen zamirlerin altını çizip tabloda işaretleyelim. Bakalım. Bu kitabı kendisi getirmiş. Şimdi bu ve kitap. Bu dedikten sonra kitap geliyor değil mi? Kitap bir isimdir. İsimden önce gelen kelime nedir? Sıfattır. Yani zamir değildir. Bir kere bu, bu işaret zamiri değil. Bunu önce bir kavrayalım. Yani kelimeden sonra zaten bir isim gelmişse biz buna sıfat deriz. İşaret ediyorsa zamir olmaz, işaret sıfatı olur. Baktığımız zaman getirmek zaten bir fiil. Kendisi, kendi. Nedir kendi? Dönüşümlülük zamiridir. Hemen işaretleyelim. Kişi zamirine girer. İşaretlediniz. Devam ediyoruz. Bunu bir türlü çözemiyorum derken bunu dediği, işaret ettiği bir şey var değil mi? Bu bir insan olamaz. İşaret ediyor o, bu, şu derken işaret edersiniz. İşaret zamiridir diyeceğim buna. Hangisi canınızı sıktı derken burada bir soru soruyor, değil mi? Ve kelimenin nitelediği bir isim de yok. Dolayısıyla ben buna soru zamiri derim. Şöyle soru zamiri işaretleyeceğim. Kimisi yanıma gelmedi. Kimisi. Ama bu kimden bahsediyor? Yani sayıca kaç kişiler? Bakın belli değil. Belli olmayınca biz ne diyorduk? Belgisiz zamir diyorduk. Son olarak oraya nasıl gittin derken, oraya nasıl gittin? Oraya ve nasıl kelimeleri. Baktığınız zaman burada işaret ediyor değil mi? Oraya derken. Ora, bura, şura. Ama bakın bir ek almış A. İsim haleki olan A ekini almışsa bir sözcük zamir olamaz, artık adlaşır. Dolayısıyla burada sadece bir tane zamir vardır. O da soru zamiridir.
Geçiyorum. Evet, isim tamlamaları belirtili, belirtisiz ve zincirleme isim tamlamaları olmak üzere üçe ayrılır. Tamam. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir isim tamlaması kullanılmıştır? Bunların sorularını zaten hatırlarsınız. Belirtiliye neyi ve kimi sorularını sorardık isme, değil mi? İkinci ada isme yani. Neyi ve kimi soruları, belirtisiz isim tamlamasında ne sorusu, zincirleme isim tamlamasını zaten anlamak için çok basit bir yolu var. Üç tane isim gerekli. Yani iki tane isim olmuyor. En az üç isim gerekli. Baktığınız zaman rüzgarın uğultusu, neyin uğultusu diye bir sorun bakalım. Cevap alıyorsunuz rüzgarın. Demek ki bu belirtili isim tamlaması. Şöyle buna belirtili diyeceğim. Diğerine geçtim. Bir şiir gibiydi onun gözleri. Kimin gözleri? Onun gözleri. Bakın yine kimin sorusunu sorduğuna cevap alıyorum. Bu da belirtilidir. Zaten burada tamlayan eklerini almış değil mi? Rüzgarın uğultusu. Bakın bu, bu bunlar tamlayan ve tamlanan ekleridir. Yine aynı şekilde buradaki un ve i bakın tamlayan ekleridir. Belirtili isim tamlamasında her iki isim de kalırdı. Zaten neyi ve kimi sorusuna cevap verirdi. A ile B'yi elediniz. Uzun boylu bir genç sokak lambasının altında dolanıyordu. Evet, baktığınız zaman nasıl bir genç? Uzun boylu. Bakın sıfatla karıştırmayın. Hangi, kaç, nasıl sorularına cevap verenler hangi, kaç ve nasıl sorularına cevap verenler sıfatlardı. Sokak lambasının altında. Neyin altında? Sokak lambasının altında. Bakın birinci isim, ikinci isim, üçüncü isim. Baktığınız zaman üç tane isim sokak lambasının altı. Üç isim varsa biz ne diyorduk buna? Zincirleme isim tamlaması diyorduk. Yani farklı olan seçeneğim bu. Diğerine bakacağım. Ahmet'in gömleği, bakın i ve in yine tamlayan ve tamlanan eklerinden almış. Bu da yine belirtili isim tamlamasıdır. Kimin gömleği sorusuna cevap verir. Devam ediyorum. Evet, aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getirelim. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. Şimdi burada bir cümle var. Buraya kadar bir cümle. Değil mi? Buradan sonra da bir cümle. Baktığımız zaman birbiri ardınca sıralanmış iki farklı cümle var. At ölür. Bu ayrı bir cümle. Meydan kalır ayrı bir cümle. O zaman bu ikisini virgülle ayırırsınız. Şimdi yine devam ediyor ama farklı bir şey söyleyecek. Bu bir atasözü. Şimdi farklı bir şey söyleyecek. Ne dersiniz buna? Noktalı virgül getirirsiniz değil mi? Çünkü bu burası farklı bir şey söylüyor. Burası farklı bir şey söylüyor. Zaten sıralı cümleleri birbirinden ayıran virgülleri ayırmak için noktalı virgül kullanırsınız. Yine aynı şekilde yiğit ölür, virgül, şan kalır, cümlem bitti, noktamı koyarım.
Ege sahillerinde yaşayanların mutlu olması için birçok sebep var dedikten sonra bu sebepleri açıklayacak. Açıklamalarda iki nokta kullanırım. Güneş, virgül, deniz, virgül, rahat bir ortam. Ama cümle bitmemiş. Örnekler devam edebilir değil mi? O zaman buraya üç nokta koyarsınız. Peki üç noktaya benzemedi. Şöyle yapalım. Daha anlaşılır olsun. Hatta biraz puntosunu büyüteyim. Evet, bir, iki, üç. Daha iyi oldu. Ama niçin yeterince mutlu değiller dedikten sonra da bir soru soruyor. Soru işareti koyarız. Bu en güzel günüm dedi. Alıntı cümlelerinde alıntıdan önce eğer tırnak kullanılmamışsa alıntı bitince virgül kullanabilir. Tırnak kullanmamışsa burada alıntı cümlesi olduğunu belirtmek için virgül kullanmalıdır. Buraya da virgül gelecektir. Diğer soruma geçiyorum. Evet, aşağıdaki cümlede yazım yanlışlarını bulunuz. Bakalım. Hüseyin, Albay Kerem Çeker'in bölüğündeymiş. Hüseyin, tamam. Albay Kerem dedik ki unvan, meslek, lakap bu isimler büyük başlar. Yani bu albayın a'sı büyük olacak. Bir. Kerem Çeker özel isim eki ayırmış, bölüğündeymiş. Burada hem Türkçe hem Arapça konuşuluyor. Dil isimleri bakın büyük yazılır Arapça. Bugün Yunus Emre Köprüsü trafiğe açılmış. Köprüsü derken köprüsünün K'si büyük olacak. Ayşe teyzem pazardan ikişer kilo elma aldı. Teyzesi burada belki de akrabalık belirtiyor. Yani ona e, adanmış bir lakap değil bu. Onun için küçük yazılır. Pazardan ikişer üleştirme sayıları kesinlikle bakımına dikkat ediniz. Bu şekilde rakamla yazılmaz. Bunu yazıyla yazmanız gerekir. İkişer şeklinde. Bugün evde dünya kadar iş yaptım. Bugün evde dünya kadar iş yaptım derken burada dünya kelimesini bilimsel anlamda, gezegen anlamında mı kullanmış yoksa abartma anlamında mı? Ya dünya kadar iş yaptım derken burada abartma anlamında kullanmış değil mi? Yani gezegen olan dünya ile pek bilgisi yok aslında. Abartmak için dünya kelimesini kullanmış. Yine burada da bir yanlışlık var. Bunu da düzelttik. Bir de bir nokta var. Bugün Yunus Emre Köprüsü trafiği açılmış. Bahsettiği bugün. Eğer belli bir tarihse mesela on yedi Temmuz, işte bugün köprü açıldı. Bugün yani işaret olarak yazmışsa bunu ayrı yazarsınız. Ama trafik dün kapalıydı da bugün açıldı şeklindeyse bitişik yazarız. Burada muhtemelen o şekilde olduğu için birleşik dedik.
Yine burada bir düşme yapabilirdi. Burada değil de burada demesi daha doğru olacaktır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yazım yanlışı vardır diyebiliriz. Diğer soruma geçtim. Evet, ne demiş? Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı olanların başına çarpı işareti koyunuz. Hemen alıyorum çarpımı. Sen de mi soruları çözemedin? Çıkarın D'yi. Çok basit bakın. Çıkarın D'yi. Sen mi soruları çözemedin? Anlam bozulmuyor. O zaman ayırabilir bunu. Çıkardığınızda anlam bozulmuyorsa çıkarın gitsin. Anlam bozulmuyor zaten. Bu yanlış yazılmış, ayrı yazılmalıydı. Güzel mi güzel bir bebekti Sümeyye. Şimdi güzel mi güzel pekiştirme yapıyor evet ama yine de bu mi her zaman ayrı yazılır. Bunu da çarpı koyduk. Yemek hazır mı ki bizi çağırdın? Bakın kiler kuralını hatırlayın. Hazır mı kiler? Ki'den sonra ler getirince anlamlı oluyorsa bitişik, olmuyorsa buradaki gibi bakın hazır mı kiler? O zaman ayrı. Burada bir yazım yanlışı yok, ayrı yazmış zaten. Bir de bunun istisnası vardı ki'de. Mesela ne diye kodladık? Son bahçe mi şeklinde ya da sim bohçam şeklinde değil mi? Sanki, çünkü, oysaki, madem ki, belki derken buradaki ki'ler kalıplaşmış oldukları için, bağlaç oldukları için bitişik yazılabiliyordu. Ama genel olarak kuralımız kiler kuralıdır. Atatürk Bulvarı oldukça kalabalıktı. Bulvar, cadde, sokak isimleri bakın. Büyük şey bitişik, pardon, küçük harfle yazılmaz, büyük harfle yazılır. Aksaray ili, ilin i'si, köyün k'si, beldenin b'si küçük yazılır, bir problem yok. Sürekli haritada kırmızı olarak görünüyor, devamında da yok. Bizim çamaşır makinası yine bozulmuş. Makina değil, makine. Dolayısıyla burada da bir yanlışlık var. Her şeye rağmen halimize şükür edelim. <clears throat> Şeyler her zaman ayrı yazılır. Birinci yanlışlık burada. İkinci yanlışlık da şükür edelim. Birleşik fiil şükredelim şeklinde olmalı. Buradaki ü düştüğü için bitişik yazılmalı normalde. Yine bir yazım yanlışı var, işaretlerim. Aşağıda hiçbir arkadaşıyla iletişim kurmuyor. Hiçbir. Bakın bir yerine iki getirin. Hiç iki, hiç üç oluyor mu? Olmuyor. Demek ki bu bitişik yazılması gereken bir kelime. Buna da çarpı işareti koydum. Yalnızca iki tane cümlede yazım yanlışı yok diyeceğiz. Geçtim diğer soruya. Evet, yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Günlerden bir gün bir ayı ile bir karga arkadaş olmuşlar. Karga ayıya demiş ki, madem arkadaş olduk, birlikte hareket etmeliyiz. Her konuda birbirimize yardımcı olmalıyız. Gel seni güzel bir üzüm bağına götüreyim. Bu sözler üzerine ayı ile karga yola düşmüşler. Evet.
Önce kimden başlayalım? Kim düşmüş yola bakın. Bahsettiği ayı ve karga değil mi? Kimi elediniz? Nereye? Bu ayı ve karga nereye gidiyormuş yani? Baktığınız zaman bir üzüm bağına gidiyormuş. Tamam, nereye de? Nasıl ve ne soruları kaldı. Baktığınız zaman nasıl cevabı yok. Ne cevabı var değil mi? Yani burada ne sorusu? Gel seni güzel bir üzüm bağına götüreyim bu sözler üzerine. Ne sözleri mesela? Bu sözler ayı ile karga yola düşmüşler. Ama nasıl sorusunun cevabı yok aslında. Bu sözler üzerine ayı ile karga yola düşmüşler. Nasıl düşmüşler? Bu sözler üzerine yani. Çocuk bunu çıkaramaz buradan. Bir çarpı koyalım. Evet, aşağıdaki cümlelerin neden sonuç olanların başına ne, amaç sonuç olanların başına A yazınız. Bakalım. Yeteri kadar kar yağmadığından havadaki mikroplar bir türlü kırılamadı. Niçin kırılamadı? Yeteri kadar kar yağmadığından kırılamadı. Sebebi var değil mi? Nedeni var, amacı yok. Neden sonuç? Virüsten korunabilmek için maske ve dezenfektan ürünleri kullanıyorum. Maske ve dezenfektan ürünleri kullanmamın amacı ne? Virüsten korunabilmek, bir amacım var. Virüs kapmayayım diye. Bir amaç var, neden yok? A yazdım. İstanbul'da yapılacak festivale katılmak üzere yola çıktılar. Şimdi yola çıkmalarında bir neden mi var, bir amaç mı var? Bu sonuç değil mi? Yola çıkmışlar sonucunda. Amaçları ne? İstanbul'da yapılacak festivale katılmak. Yani bir gayeleri var, amaçları var. A yazarım. Halkın dikkatsizliği ve duyarsızlığı yüzünden Aksaray kırmızı alandan ayrılmıyor. Aksaray niçin kırmızı alandan ayrılmıyor? Aksaray'ın kırmızı alandan ayrılmamasının sonucu ya bu. Bir sebebi mi var, bir amacı mı var? Bir sebebi var. Halkın dikkatsizliği ve duyarsızlığı. Buraya da ne yazarım? Yani neden sonuç. Diğer soruma geçtim. Evet, hangi cümlede karşılaştırma yapılmamıştır? Aksaray çevre illere göre vaka sayısı yüksek olan bir şehirdir. Ne yapmış? Aksaray'la çevre illeri karşılaştırmış. Burada var. Ülkemiz geçen yıllara nazaran pek fazla yağış almadı. Şimdi ülkemizin bu yılıyla geçen yıllarını karşılaştırmış değil mi? Burada da bir karşılaştırma var. Kütüphanedeki kitaplar tam da bana hitap ediyor. Şimdi neyi karşılaştırmış burada? Kütüphanedeki kitapların kendisine hitap ettiğini, yani kendisine uygun olduğunu söylüyor. Fakat herhangi bir karşılaştırma yapılmamış. Diğerine bakalım. Hayvanat bahçesinin en şirini bu midilliydi. Zaten en bir karşılaştırma ifadesidir. Burada da karşılaştırma vardır deriz. Cevabımız C seçeneği.
Diğer soruma geçtim. Evet, az eli aşta gör, çok eli işte gör. Atasözünde altı çizili sözcükler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Anlam ilişkisi soruyor bakın. Az, çok. Nedir birbirine? Zıt olan kelimelerdir. Eş sesli, eş anlamlı değildir, değil mi? Zıt kelimelerdir. Bakalım. Kurunun yanında yaş da yanar. Kuru ve yaş. Bakın. Yaş ıslak demek. Kuru ve ıslak yani. Kuru ve yaş birbirine zıttır. Yani burada var. A şıkkı. Yerine bakacağım. Sabreyle işine, hayır gelsin başına. Hayır. Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma. Hayır. Ekmeğin büyüğü hamurun çoğundan olur. Yine burada da yok. Bana zıt anlamlı kelimeler lazımdı. Kuru ve yaş kelimeleri de zıt anlamlı olduğu için cevabım A şıkkı. Diğer soruma geçtim. Geçmedim. <laughs> Videomuz burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı da izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Daha fazla yazılı videoları gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.